Herkese merhabalar. Bugün sizlerle G O R A ile Sözcük Doğrulama kırk üçüncü bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk olarak dog. Evet.
Evet.
F O X.
Fox değil, dog.
Oops. Dog.
Tilki.
Evet.
B E.
Arı olur mu ya?
Oops.
B.
Dog.
Son hakkın.
Dog.
D A L.
D H L değil ya. Dog ya.
Uh-oh.
Ne markası?
Kargo şirketinin kısaltılmışı.
Lion. Press the correct key.
Babacım.
L A K E.
Lake.
Uh-oh.
Göl olur mu ya?
Olmaz tabii ki.
Lion.
Efendim.
L Y N X.
Lynx.
Uh-oh.
Vaşak değil o.
Evet.
Lion.
Son hakkın.
L I O N. That's great.
Harika.
Evet.
Guitar.
Babacım.
Efendim.
G L I D E R.
Glider olur mu hocam? Gitar o ya.
Uh-oh. Guitar.
Planör. Planör.
Press the correct key.
Evet.
Babacım.
G E
Efendim canım.
Babacım.
Y S E R.
Geyser.
Oops.
Ops dedi bak.
E, ups der tabii ki.
Guitar.
Good job mı diyecek?
Nedir? Geyser ne dedi?
Press the correct key.
Ne diyecek? Ne dedi Geyser?
Ups.
Geyser nedir?
Geyser sıcak yeraltı sularının belli yerlerden yukarıya doğru fışkırması.
G E I T A R. That's great. Egg.
Babacım.
Efendim.
E E L.
Eel olmaz.
Uh-oh. Egg.
Yılan balığı.
Yılan balığı olmaz.
Babacım.
E L K.
Babacım.
Elk olmaz.
Oops.
Kanada geyiği.
Egg.
Evet.
Babacım.
E G O.
Ego da olmaz ya.
Oops.
Egoma ters düşüyorsun.
Cow.
Çek git buradan.
Mustafa Sandal.
Evet.
Press the A B O.
H B O.
Oops.
Home Box Office.
Cow.
Evet.
Değil.
Değil tabii ki.
Press the correct key.
Ox.
Double A O.
K O, K O.
Oops.
W H O.
Cow.
Dünya Sağlık Örgütü değil.
Y A K. Oops.
Yak da değil olacaksın ya.
Owl.
Tibet öküzü.
Evet.
Press S A N.
Hmm.
Uh-oh.
Vantilatör.
Evet. Fen de değil.
Owl.
Owl.
Babacım.
O double L.
<laughs> Harika.
Excellent.
Ee?
Ear.
Babacım.
Efendim.
C A R.
Kar olur mu kulak ya?
Uh-oh.
Araba.
Ear.
Kulaktan araba olur mu? Neresine bineceğiz kulağın?
Babacım.
A R.
Allah Allah.
Uh-oh.
Ar.
Ear.
Ar.
Ağır olmaz.
B A R.
Bar al gitti üç hakkında.
Evet.
Uh-oh.
Ship.
Sheep, sheep, sheep.
S E I T.
Sheep.
Oops.
Sweet olur mu ya?
Ship.
Takım elbise.
Evet.
Babacım.
Press. O A P.
Babacım.
Soup.
Uh-oh.
Sabun.
Evet.
Ship.
Sabun.
Evet.
Press the S A I P. That's great.
Harika.
Banana.
Banana, banana, banana.
B L E S H.
Bleach değil, banana ya.
Oops.
Por çamaşır suyu ups dedi.
Banana.
Evet.
Babacım.
Press B A D T E R.
Efendim. Beşinci.
Oops.
Porsuk.
Evet.
Banana.
Ups dedi.
Upslar tabii ki.
Press the correct key.
Porsuk mu? Porsuk mu?
Allah Allah.
Porsuk mu?
B A N
Porsuk mu?
Hayır, muz.
A N A. Excellent.
Harika.
Leaf.
Harika. Babacım.
Efendim.
L Q A
Babacım oku bakayım. Oku bakayım.
S.
El Q F o ne olacak ya?
Uh-oh. Leaf.
El Q olur mu? Olur mu?
Olmaz.
L O C K.
Babacım. Babacım. Babacım.
Look.
Kilit olur mu?
Uh-oh. Leaf.
Kilit olur mu?
Olmaz tabii ki Oğulcan. Yaprak o ya.
L E F. Excellent.
Harika.
Pen.
Babacım. Bak hen olmaz.
A E N.
Hen.
Oops.
Hen.
Tavuk olur mu?
Pen.
Hen. Hen. Hen.
Tavuk. Tavuk.
B E N.
Babacım. Ben olmaz.
Uh-oh.
Olmaz tabii ki.
Pen.
P ile.
P E N.
Pen.
Excellent.
Evet.
P ile.
Flower.
Babacım.
Flower.
F O R E S T.
Forest olur mu ya?
Uh-oh.
Orman.
Orman.
Flower.
Flower. Flower.
D E S E R T.
Babacım.
Desert da olmaz Oğulcan ya.
Oops.
Çöl.
Çöl mü o?
Flower.
Bu yazıktır.
Çölde çiçek ne arar?
Press O L O W E R.
Forward olmaz ne?
Excellent.
Forward ne oldu ya?
Evet.
Orange.
Babacım.
O C E L O T.
Ocelot.
Uh-oh.
Aa, o dedi vahşi bir kedi.
Evet.
Orange.
Vahşi bir kedi olur mu?
Olmaz tabii ki.
O R I E N T.
Orient da olmaz. Üç hakkında gitti
Hmm.
Oops.
mi?
Gitmedi hala.
Orange.
Aa, aman ha.
Saat markası ups dedi.
Aman ha, Allah muhafaza.
O R A N G E.
Götürmesin akllarına.
Evet.
Hı?
Good job.
Harika.
Evet.
Newspaper.
Newspaper aynı zamanda.
O R A N T U T A N.
Orangutan olur mu ya?
Hı?
Oops.
Ups.
Gazeteden ya.
Ups dedi.
Newspaper.
Gazeteden orangutan olur mu ya?
Press the correct
Primat çeşidi. Yağmur ormanında
Evet.
key.
Endonezya'da.
Evet.
Ups dedi.
Upslar tabii ki.
C R O C O D I L E.
Babacım. Babacım. Oku bakayım.
Crocodile.
Uh-oh.
Timsah A O dedi.
Evet.
Newspaper.
Timsahın ne işi var?
Bence de ne işi var ya?
Press the correct key. N E S S P A P E R. That's great.
Çenesi olan bir tür sürüngen. Dişleri olan.
Evet.
Ambulance.
Babacım.
A L I G A T O R.
Olcan alligator olur mu ya?
Oops.
Ups dedi.
Ambulance.
Evet.
Önce de crocodile yazmıştık. Şimdi aligatör, farklı bir timsah.
Press the correct key.
Evet.
Amerikan timsahı.
Evet.
A L G A T R O S S.
Babacım. Oku bakayım. Hı?
Oops.
Albatros.
Ups dedi. Fırtına martıya benzer.
Ambulance.
Evet.
Press the correct key.
Albatros martıya benzer.
Evet.
Albatros ups dedi.
Evet.
A M B U L A S E.
Martıya benzer.
Excellent.
Evet.
Evet.
Hı?
Frog.
Ana kurbağa çıktı.
Aha.
Press S L A T
Ana kurbağa çıktı. Ana kurbağa çıktı.
Oku oku okuyorum.
G
Okuyorum.
T.
Flag.
Oops.
Bayrağın ne işi var bayrak?
Frog.
Evet.
Bayrak olur mu?
Press the S O
Olmaz tabii ki.
Babacım oku bakayım.
R K.
Oku bakayım.
Fork.
Uh-oh.
Çatal olur mu Oğuzhan?
Frog.
Olmaz tabii ki ya.
Babacım efendim. Babacım.
Press S I R E.
Fire.
Ateş olur mu?
Uh-oh.
Hı?
Glasses.
Ateş olur mu?
Olmaz.
Press the P A N T A E R.
Babacım. Babacım.
Panter.
Uh-oh.
A O diye okudu.
Glasses.
Evet.
Evet.
Siyah renkli bir leopar.
Press the correct B A V O
Evet.
Oku bakayım.
K A.
Bazuka.
Uh-oh.
Olur mu gözlükten bazuka mı olur ya?
Glasses.
Olmaz.
Press G O R I L A.
Oku bakayım. Gorilla. Üçüncü hakkına gitti.
Uh-oh.
Evet.
Key.
Gorilin ne işi var gözlükte ya?
Press the correct
Evet.
Evet.
key.
Bence de ne işi var?
Babacım. Babacım.
K I A.
Oku bakayım.
Kia olur mu Oğulcan ya?
Ne markası?
Uh-oh.
Otomobil markası o.
Key.
Kia olur mu ya?
Olmaz tabii ki ya.
K L N.
Oku bakayım.
K L M.
Uh-oh.
Hollanda Kraliyet Hava Yolları. İki kere O dedi.
T
Evet.
Babacım.
K E Y. Good job.
Harika.
Grape.
Babacım.
Press the correct key.
Guava olmaz.
G U A O S T.
E, ne olsun? Ne olsun? Ghost.
Ghost.
Oops.
Hayalet.
Ne iş var ya ondan ya?
Grape.
Evet, üzümden ya.
Evet. Üzümden.
Press G L A
Oku bakayım. Okur musun lütfen? Oku. Oku.
S.
Glass.
Oops.
Bardak, cam hepsi aynı kelime.
Grape.
Evet.
Babacım.
G O O E.
Goose.
Uh-oh.
Üçüncü hakkına gitti.
Zipper.
Bence de ya. Ne oldu şimdi? üç hakkı da gidince
Press the correct key.
Kaz.
Kaz. Kazla birlikte üç hak gitti.
Babacım.
V E N I T H.
Babacım.
Zenit.
Saat markası.
Oops.
Evet.
Zipper.
Saat mark.
Seni zipper
Press the correct V
Babacım, babacım.
seni.
O N B I E.
Zombi.
Oops.
Ups diyor okudu, al.
Zipper.
Babacım. Babacım.
Press V I P P E R. That's great.
Zipper son hakkı.
Evet.
Zebra.
Babacım.
P A D A.
Efendim. Panda.
Uh-oh.
Olur mu Oğulcan ya? Panda, Çin ayısı,
Evet.
Zebra.
Çin ayısı.
Evet.
K O A L A. Oops.
Koala.
Ops dedi.
Zebra.
Avustralya'da yaşar.
Evet.
Press the correct key.
Koala nerede yaşar?
Avustralya'da.
Z E B R A.
Avustralya'da mı? Bu Afrika'da yalnız.
Excellent. Rabbit.
Evet. Zebralar Afrika'da var.
R O C K E T.
Roket.
Olur mu Oğulcan ya?
Uh-oh.
Olmaz tabii ki ya.
Rabbit.
Ne işi var orada ya? Babacım.
T O N A T O.
Oku bakayım.
Oops.
Tomato. <clears throat>
Rabbit.
Domates olur mu?
Olmaz tabii ki.
Domates yer mi tavşandan?
Press the correct key.
Yemez tabii ki.
Son hakkın.
Son hakkın.
R A B I T. Excellent.
Harika.
Excellent dedi. Evet.
Hı-hı.
Juice.
Doğru cevap.
Babacım
Efendim.
Press the correct key.
okuyamam ben onu ya, kahve içerken ya. Babacım.
S A A I L.
Okurum ben onu. Snail yazdım. Bak niye okuyamıyormuşum?
Hı.
Uh-oh. Juice.
Salyangoza.
Evet.
Salyangozun.
Press R A D I O.
Babacım. Okuyorum. Radyo.
Radio olur mu Oğulcan ya?
Oops.
Radyonun ne işi var?
Juice.
Radyo olur mu?
Evet. Olmaz tabii ki ya.
Press the S N A K
Oku bakayım. Son hakkın.
Snake olmaz.
E.
Üçüncü hakkına gitti.
Uh-oh.
Yılan.
Gitti. Gitti.
Walk.
Üç hakkında gitti.
Yılan.
Evet.
Double A S
Babacım. Kahve içerken nasıl unutuyorsun?
P.
Wasp eşek arısı olur mu
Hı.
Oops.
Oğulcan o ya? Walk ya.
Walk.
Eşek, e, zehirli bir iğnesi.
Press double O L S.
Evet. Wolf olmaz.
Hı.
Uh-oh.
Kurt.
Walk.
Evet. Uuu, yürümekle ne alakası var? Yürürken insanlar
Press W O
Babacım.
uuu diyorlar.
R N.
Worm.
Oops.
Solucan.
Mountain.
Ana üç hakkında gitti bak.
Solucan.
Press the correct N O S Q I T O.
Oku bakayım.
Mosquito.
Oops.
Sivrisineğin ne işi var Oğulcan ya?
Mountain.
Evet.
Evet.
N U S A R O O N.
Oku bakayım.
Oğulcan mushroom olur mu dağdan ya?
Oops.
Mantar.
Mountain.
Evet.
Babacım son hakkın.
W I L D S I R E.
Wildfire.
Orman yangını.
Uh-oh. Van.
Evet.
Evet, Allah korusun.
Press the A T V.
Babacım.
Oğulcan A T V değil o ben ya.
Oops. Van.
Arazi motosikleti aynı zamanda
Evet.
T T R.
T T R kablo markası ya.
Uh-oh. Van.
ne işi var? E, T T R kablolar
V A N.
Evet.
çok pahalı.
Good job.
Evet.
Hı.
Arm.
Babacım.
Efendim.
A N T.
And.
Oops.
Karınca.
Evet.
Arm.
Babacım. Babacım.
A T M.
A T M.
Para mı
Olmaz.
Uh-oh.
yatırıyoruz A T M'den?
Evet.
Arm.
Bankamatiğin diğer adı.
Evet. Koldan A T M'den para mı yatırıyoruz?
Press A E.
Axe.
Oops.
Balta, ups dedi.
Needle.
Evet.
Öyle basıyorsun, deodorant çıkıyor. Fıs.
Press the correct key.
Evet.
Aynı zamanda bir- babacım. Babacım.
S A R I N P.
Evet.
Oops.
Shrimp, karides.
Needle.
Evet.
Ups dedi. Ups dedi.
Press the N E S T E A.
Evet. Olacağım.
Uh-oh.
Nesti.
Soğuk çay.
Needle.
Soğuk çay.
Press the correct N E D
Nesti'den soğuk çay.
Evet.
Ay, Nesti'den soğuk çay değil.
L E.
Doğuştan soğuk çay.
Good job.
Şimdi Nesti.
Pentagon.
Babacım.
Press the P A
Pentagon.
Babacım.
S P O R T.
Olacağım. Passport olur mu ya?
Oops.
Pasaport. Yurt dışına giden kitap.
Pentagon.
Evet.
Babacım.
R A D I A T
Kimlik.
Kimlik.
O R.
Evet. Radyatör.
Termostatım var onun ya.
Uh-oh.
Uluslararası kimlik kartı gibi.
Pentagon.
Radyatörün o tuz, tuz termostatım var. Petek mi var?
Press the correct key.
Termostatım var. Petek mi var?
Evet.
Beşgen içinde.
R P
Radyatör olmaz. Radyatör de olmaz.
Evet.
E N T A T O N.
Sadece yalnız beşgen. Evet.
Evet.
Excellent.
Efendim.
Jacket.
Ceket.
Babacım.
J U N G L E.
Hmm.
Jungle.
Oops.
Cekette ormanın ne işi var Oğulcan ya?
Jacket.
Yağmur ormanı.
Evet.
J A C O B S.
Oku bakayım. Oku bakayım. Kahve markası Jacobs.
Uh-oh.
Jacobs kahve markası, evet.
Jacket.
Babacım.
Efendim.
J A G U A R.
Jaguar son hakkında gitti.
Oops. King.
Evet.
Evet.
Babacım.
Press the correct key.
Babacım.
G K I N. Oops.
Yakın ne olacağı ya?
Karışan harfler.
King.
Yine yine harfler karıştı ya.
Babacım.
K N I G.
Babacım.
Knight.
O ne oldu ya Kınayık.
Oops.
Evet.
King.
Son şansın. Ona göre yaz.
Press the correct K I G
Ona göre yaz.
Evet.
N.
Keegan yazdı gitti gene ya.
A O dedi.
Uh-oh.
Evet.
Cup.
A O dedi. Evet.
Evet.
Press the correct G T
Babacım oku bakayım. Oku bakayım.
A.
G T A.
Oops.
Ne, oyun.
Cup.
Oyun oyun şirketi. Oyun. Evet.
Evet.
Press the correct key.
Babacım. Babacım.
B B C.
Oku bakayım.
B B C.
Oops.
T V kanalı.
Cup.
Belgesel.
Evet.
Oku bakayım.
Press the correct key.
Son hakkın.
Son hakkı.
Oku bakayım. Oku bakayım.
G O L. Oops.
Gol!
P.
Ups dedi. Evet.
Evet.
<laughs> Maçta.
Press the correct key.
Maçta.
Evet.
Babacım. Babacım. Babacım.
S K U N K.
Oku bakayım.
Skunk.
Oops.
Kokarca ups dedi.
Peach.
Kokarca ups dedi.
Evet.
Press the correct L U T E.
Babacım. Babacım. Oku bakayım. Hı.
Flüt olur mu ya?
Oops.
Notaları nerede?
Peach.
Notası yok. Peşeftali.
Press the correct key.
Notası yok.
Evet, şeftali.
P E A C A.
Şeftali son hakkın.
Good job.
Harika.
Train.
Babacım ne oluyor? Babacım.
Press the T R U C K.
Trak ne Oğulcan ya?
Oops.
Kamyon. Ups diye okudu.
Train.
Evet.
Oku bakayım.
Press the correct T I G E R.
Oku bakayım.
Tiger.
Oops.
Kaplan.
Trende, trende kaplan ne işi var ya?
Train.
Mahsur kalır mı?
Evet.
Press the correct key.
Kaplanın trende mahsur kalır mı?
Kalmaz.
Yalnız insanlar mahsur kalır trende.
T R A I N.
Evet.
That's great.
Hı?
Heart.
Babacım. Babacım.
Efendim.
H Y E N A. Uh-oh.
Hyena'nın ne işi var Oğulcan ya?
Sırtlan.
Heart.
Sırtlan.
Evet.
Vahşi bir hayvan mı?
Press the correct key.
Vahşi bir hayvan.
Hayır, kalp o ya.
Sırtlan vahşi bir hayvan.
H I
Evet.
Evet.
P O.
Hippo olmaz. Hippo da
Oops.
Evet.
vahşi bir hayvan ama.
Heart.
Evet.
Su aygırı ups dedi hippo.
Press the correct key.
Evet.
Hippo olmaz olacak ya. Hep hippo da vahşi bir hayvan ama.
Evet.
H E A R T. Excellent.
Harika.
Bicycle.
Babacım.
Efendim.
B L E N D E R.
Blender.
Uh-oh.
Evet.
Bicycle.
Bıçağı mı var?
Evet. Yok.
Press the correct
Bardağı mı var? Sapı mı var?
Bisiklet o.
key.
Babacım.
B A T T E R Y.
Oku bakayım.
Y.
Oku bakayım.
Battery.
Pil.
Uh-oh.
A O dedi. A O dedi.
Bicycle.
Pil demek battery.
Press the correct
Evet.
Pil.
key.
Pil mi?
Hayır.
B I C Y C L E. Excellent.
Harika.
Giraffe.
Evet. Küraf çıkmış.
Press the correct key.
Bak el bombası olmaz.
G R E
Bak el bombası olmaz.
Evet.
N D E.
E olmaz diyoruz ama yazıyoruz yine de.
Hmm.
Uh-oh.
Niye?
El bombası ne iş var
Giraffe.
Evet.
zürafada ya? El bombası olmaz diyorum sana, el bombası yazıyorsun.
Press the correct key.
Evet.
Grenade demek.
Evet.
P E N G U I N.
Babacım. Oğlum penguene benziyor mu
Oops.
<laughs> Harbiden ha.
ya?
Giraffe.
Zürafayı da penguen yazan ilk defa görüyorum.
Penguin ups dedi.
Oğulcan, zürafayı da penguen diyeni ilk defa gördüm ha.
Press the correct key.
Penguin ups dedi.
Opslar tabii ki. Ne desin?
G I R A F E.
Good job mı desin?
Excellent.
Tövbe tövbe ya.
Harika mı desin?
Rectangle.
Harika mı desin?
Evet.
Babacım.
P O L A R B E A R.
Oğulcan. Dikdörtgenden kutup ayısı nasıl olur ya?
Uh-oh.
A O dedi.
Rectangle.
A O dedi. A O
Press the
<laughs>
dedi.
correct key.
Aa, o diyecek tabii ki yani.
Babacım.
J E L Y I H.
Jellyfish.
Oops.
Deniz anası ups dedi.
Deniz anası dikdörtgene de benzemiyor ki ya.
Rectangle. Press the correct key.
Zehirli bir iğnesi olan bir tür deniz canlısı.
Evet.
Deniz anası ups dedi.
Evet.
Jellyfish ups dedi.
R E
Evet.
Jellyfish ups dedi.
C T
Evet.
Evet.
A N G L E.
Hmm.
Excellent.
Harika.
Nose.
Google'ı kapattık. Al.
Evet.
Evet.
Press the correct V K A Y.
Babacığım.
Donna Karan New York.
Ne dedi?
Uh-oh.
A O.
Nose.
Olmaz.
Evet.
Press the correct A T O.
Babacığım.
NATO.
Ne dedi?
Uh-oh.
A O North Atlantic.
Nose.
Organization.
Evet.
NATO, NATO iki kere A dedi.
Press the correct key.
Evet.
İki kere A dedi. Evet.
Evet.
A O S E. Excellent.
Harika.
Evet.
Hmm.
Wallet.
Bak Morse olmaz.
Press A L
Morse olmaz. Morse bir kutuplarda yaşayan foka benzeyen bir hayvan.
E L R E
Evet.
Deniz aslanına benziyor.
S.
Evet.
Morse olmaz diyorum ya.
Oops.
Morse walrus demek.
Wallet.
Evet.
Arctic hayvanı. Ups dedi.
Press the correct key.
Evet.
A L L E T.
Ar ağzında dişleri olan.
Good job.
Büyük dişleri.
Evet.
Uncle.
Aha uncle çıktı, al.
Press the correct key.
Babacım. Aha uncle çıktı, al.
Uncle mı çıktı?
N K O
Ay kıyamam.
Oku bakayım.
K I A.
Oku bakayım.
Oğulcan Uncle ne?
Oops.
Nokia ne ya?
Uncle.
Ups dedi. Ups dedi.
Press the correct
Ups dedi.
Evet.
key.
Ups dedi. Finlandiya şirketi telefon.
Evet.
V I C H Y.
Babacım. Vichy ne olacak ya? Kozmetik markası o ya.
Oops.
Evet ya.
Uncle.
Vichy kozmetik.
Amcalar kozmetik markasında nasıl bir dil döndürdük bilmiyorum yani.
Press the correct key. V U S C L E.
Sonra hakkında götürmesin uncle'ı.
Excellent.
Evet.
Apple.
Apple çıktı. Al.
Evet.
Press the A N P E L.
Hmm. Melek olmaz diyorum ya.
Oops.
Evet.
Apple. A R O W.
Oğlum elmadan ok olur mu Olcan ya?
Uh-oh.
Evet. Oklu elma.
Apple.
Olmaz. Arrow olur mu?
Oklu elma.
Press the correct key.
Vurulmasın yazık elmana.
Ne?
K O R.
Knorr olmaz. Hazır çorba.
Oops.
Evet.
Question.
Knorr ups dedi.
Evet.
Press the correct key.
Knorr hazır çorba ups dedi.
Evet.
Sakın T V kanalları yazma.
A N K A
Sakın.
Yazma Ankara T V yazma ya.
R T V.
Aa, o dedi al.
Uh-oh.
Evet.
Question.
Yemek tarifi kanal var onun.
Allah Allah.
Press the correct G A V E T E T V.
Babacı
Bak gitti Gazete T V yazıyor ya.
Uh-oh.
haber kanal var.
Question.
Allah Allah.
Haber kanal var.
Press the correct key.
Yıldız T V'de olmaz.
Y I L D I V T
Star T V.
Oy, gitti gene Yıldız T V yazdı, ben olmaz dedikçe ya.
V. Uh-oh.
Bu üç kere A O.
Piano.
Evet.
Press the V I O L A.
Babacı, babacım, <laughs> babacım.
Viola.
Uh-oh.
Neydi?
Piano.
Viola. Kemanın daha büyük hali.
Press the correct key.
Evet.
C E L O.
Yaylı bir çalgı olmaz.
Cello yazdı ya.
Oops.
<laughs> Ups dedi.
Piano.
Cello.
Evet.
Press the correct key.
Ups dedi cello.